Çetin Bey'e de çok kısa da bir hatırlatmada bulunmak istiyorum. Mesela Sayın Kemal Kılıçdaroğlu Türkiye Cumhuriyeti tarihinin en çapsız Dışişleri Bakanı Ahmet Davutoğlu demişti. Ama şimdi geldiğimiz noktada Sayın Davutoğlu'yla fikirlerimiz %99 örtüşüyor diyor.
<laughs> Farklı bir şey söylemedim ki zaten.
Şimdi Türkiye çok ciddi siyasi kırılmalar yaşadı. Özellikle Cumhur İttifakı mesela 15 Temmuz'u milat olarak kabul ediyor. Ve diyor ki ben 15 Temmuz'u milat olarak kabul ettim. Şu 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 prensipler etrafında bir araya geldim diyor. Ama özellikle muhalefet blokunda biraz daha Erdoğan karşıtlığından dolayı daha yapay bir araya geliş olduğu için bu dediğiniz hususlarda biraz daha fazla orada örnek varmış gibi geliyor. Daha yeni mesela Millet İttifakı içerisinde Meral Akşener İbrahim Kaboğlu'na, Cumhuriyet Halk Partisi'nin halihazırdaki milletvekiline etki ajanı dedi. Diğer taraftan işte özellikle 23. dönemde sizin de çok yakın arkadaşlarınızın bulunduğu parlamentodaki eski vekiller, işte Önder Savlar, Mustafa Özyürekler veya Yılmaz Ateşler, işte daha böyle Sevigenler hep ne diyor? Cumhuriyet Halk Partisi bırakın siyaseten belli kırılmalar noktasında fikir ayrılıklarını, yani geleneksel ideolojisinden koptu, Atatürk çizgisinden koptu diyecek kadar işi ileri götüren eleştiriler var.